Sıradaki sipariş Ahmet Kömüş, İzmir. Evet. Basma kitapçılık buyurun.
Adım Ahmet Komüş. 20 günde bir kitabı gönderemediniz koyayım. İlla arayıp size ana avrat küfür mü edelim lan? He a**larım sizi. Bunu zevk mi alıyorsunuz lan?
Evet, biz şu an ürünü kargoya veriyoruz. Evet. Evet, hoşçakalın.
Ya arkadaş 27 gün oldu ya. Yapacağınız iş sizin ya. Gönderseniz lan kargomu.
Ahmet Bey, kargonuzu hemen dağıtıma çıkartıyorum.
Sabahtan beri evde bekliyorum oğlum. Getirsene şu kargosunu ya. Ya Allah da bin belanızı versin sizin. Nasıl insansınız ya?
Abicim hemen hemen geliyorum şimdi ben. Hemen geliyorum abi. Tamam abi hadi.
Basma kitapçılık müşteri temsilcisi buyurun.
Ya yanlış kitabı göndermişsiniz ya. Ben bunu iade etmek istiyorum. Sizin yapacağınız işe sıçayım ben ya.
Ahmet Bey, kargonuzu kapıda kontrol ettiniz mi acaba?
Yo etmedim.
O halde iade alamıyorum, üzgünüm.
Dolandırıcı çocukları lan, ben de sizin ananızı avradınızı benden çocuk.